İnşallah hoş bir sohbet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Kardeşlerim, tefsirde bir İsrail oğullarından bir hikaye anlatıyorlar. Diyor Barsisa isminde bir abid vardı. Böyle tefsir kitaplarını okuduğunuz zaman orada tefsir kitaplarında anlatıyor. Bu abid bir kulesi var, savmaası var. Orada sürekli Allah-u Celle Celaluhu'ya ibadet ediyor. Onun yaşadığı memlekette komşusu olan üç kişi var. Yetim üç kişi. Bunların da bir kız kardeşleri var. Üç erkek, bir kız kardeşleri var. Bu üç erkeğe sefer yolu görünüyor. Ki Allah'ın bir savaşa gönderiliyorlar. Tabii kız tek başına kalacak. Ne yapalım, ne edelim istişare ediyorlar. En güvendikleri kişi Barsisa denilen bu abiddir. Buna geliyorlar, diyorlar ki bizim önümüze böyle bir sefer vardır. Bu kız kardeşimizi de emanet edecek kimse yok. Biz sana güvendik. Allah rızası için bu senin yanında kalsın. Tabii o kadar abiddir. Yani bunu kabul etmiyor. Diyor hayır diyor, ben zaten dünyadan yeni el çekmişim yine. Siz bana daha bayan mı şey edeceksiniz? Kabul etmiyor. Ne kadar zorluyorlarsa şeytan buna vesvese veriyor. Ona diyor ki bu senin ibadetine bir zararı olmaz. Bunun da ayrı bir evi olsun, sana komşu olsun. Allah rızası için sen buna yemek yediğin zaman sana hangi yemek geliyorsa onun kapısına da o yemeği bırakırsın. Hem ibadetten kazanırsın hem bu sevaptan kazanırsın. Böyle sonunda teklifi kabul ediyor. Onlara diyor ki şu yakınımda böyle 500 metre, 1 kilometre uzakta buna bir ev yapın. Bir yer yapın. Bir oda yapın neyse yine. Orada kalsın. Ben de bana ne yemek gelirse yemeği getiririm, ona veririm, onu görmeden. O da her gün filan saatte o yemeği bıraktığımı bilsin. Emanet ediyorlar. Aynen onun söylediği şeyi yapıyorlar. O odayı yapıyorlar o bayana, kız kardeşlerine. Sefere gidiyorlar.
Birinci gün yemeği alıyor, yolun ortasına kadar götürüp bırakıyor. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Şeytanın adımlarının takipçisi olmayınız. Şeytan birden insanı zinaya, günaha götürmüyor. Adım adım. Biraz böyle devam ediyor. Sonra şeytan buna vesvese veriyor. Bu diyor ki buna vesvese veren şeytanın ismi Abiyat. İsmi Abiyat. Beyaz şeytan. Ona diyor ki sen gidip bu yemeği yarı yolda bırakıyorsun. Olur ki köpekler yiyor. Bu kadın belki aç kalıyor. Böyle vesvese veriyor. Ona diyor ki git kapının önüne bırak bari. Onun sesini de işitme, onu da görme. Kapıya bırak. Sevabı yapıyorsan bari sonuna kadar yap yine. Bundan sonra yemeği alıyordu, götürüyordu. Ta kapıya kadar bırakıyordu, geri dönüyordu. Biraz zaman geçti, şeytan yine vesvese verdi. Dedi ki köpek eğer yolun ortasında gidip yemeği yiyorsa kapının önünde de yer. Bari kapıyı çal. Bilsin yemek gelmiş. Bu sefer onu yaptı. Yemeği götürdü, kapıya bıraktı. Kapıyı çaldı. Kapıyı çalınca kim o sesi geldi. İnsan eğer böyle rahiplik hayatı yaşarsa, eğer tırnak bile görürse ondan etkilenir. Tırnak görse. Geldi namaza durdu. Namazda kim o, kim o, kim o? Ses kulaklarından gitti. Zaman geldi, şeytan ona dedi ki sen yalnızsın, o da yalnızdır. Kapıyı çal. Onu sırtın dönük olsun. Ama biraz konuştur onu. Yüzünü görme. Senin de yalnızlığın gider, onun da yalnızlığı gider. O da sevaptır. Yavaş yavaş yemeği götürüp kapıya bırakıyordu, kapıyı çalıyordu, sırtını dönüyordu. Yavaş yavaş muhabbet başladı. Şeytan ona dedi ki o da senin yüzünü merak ediyor. Sen de biliyorum merak ediyorsun. Yüzüne bak. Zaman geldi, yüzüne bakıyordu. Yüzüne bakınca sanki ay görmüş. Namaza durdu, şeytan o fotoğrafı alıp onun önüne getirdi. İnsan Şeytan o fotoğrafı senin önüne hiçbir zaman getirmez. Tam namaza duracağın zaman o fotoğrafı alıyor senin önüne koyuyor. Yatınca senin aklına gelmez, uğraşıyorsun senin aklına gelmez. Ama tam namaza duracağın vakit ne yapar? O şeyin senin namazını bozmak için. Aynen şeytanın görevidir bu. Namazda artık bu bayan. Zaman geldi, şeytan dedi ki sesi de senin kulağında, gözü de senin önünde. Artık içeri gir. İçeri girmeye başladı. Yavaş yavaş. Sonunda şeytan ona dedi ki zinanı da yap. Allah muhafaza, zinasını da yaptı. Kadın hamile kaldı. Çocuk doğdu, bir rivayete göre doğmadı hamileyken. Şeytan ona dedi ki kardeşleri dönmek üzeredir. Bu çocuğu görecekler, senin zina ettiğini bilecekler. Sen bu kadını ortadan kaldır. Kalktı kadını da öldürdü, çocuğu da öldürdü, götürdü, bir ağacın altında defnetti. Kardeşler seferden döndüler. Döndüler, Barsisa'ya geldiler. Hani kız kardeşimiz? Dedi ki kız kardeşiniz vefat etmiş. İnandılar, o kadar abid birisiydi. İnandılar. Dedi ki mezarı da şuradadır. Üç kardeş uyuyakaldılar akşam. Sabah kalkınca biri şöyle dedi. Dedi ki ben dün akşam bir rüya gördüm. Korkuyorum anlatacağım. Dediler ki anlat. Dedi ki ben rüyamda gördüm. Bizim kız kardeşimizi bu Barsisa öldürmüştür. Hatta ben iki tane mezar gördüm. Biri kız kardeşimizin, biri de çocuğun. Diğeri de ortancısı da dedi ki ben de vallahi aynı rüyayı gördüm. Üçüncüsü de dedi ki ben de aynı rüyayı gördüm. Kalktılar, hükümete haber verdiler, devlete haber verdiler. Geldiler mezarı açtılar, baktılar ki hakikaten kadın öldürülmüş, yanında da bir bebek. Bunun Barsisa'yı aldılar, mahkemelik yaptılar. Mahkemede idam kararı çıktı. İdam kararı çıkınca ipi boynuna koydular, şeytan geldi. Bu ebiyat şeytan Barsisa'ya dedi ki Barsisa bak, baştan sonuna kadar ben seninle uğraştım. Seni bu dereceye ben getirdim. Buradan da seni kurtaracak ancak benim. Sana bir şey söyleyeceğim, yaparsan seni kurtaracağım. Barsisa ona dedi ki buyur söyle. Dedi ki bana secde et.
Ona dedi ki görüyorsun ip boynumdadır. Sana nasıl secde edeceğim? Dedi ki başını eğ yeterdir. Diyor başını eğdi, tahtayı arkası altından şeytan uçurdu. Kaldırdı. Ayet-i kerimede bununla ilgili kemeseli şeytani iz kâle lil insani kufur. Aynı şeytanın durumu gibi. İnsana ne diyor? Diyor hadi küfre git. Birden demiyor. Yavaş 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 yavaş. Dedi ki وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُب۪ينٌ. O sizin apaçık düşmanınızdır. Kemeseli şeytan iz kâle lil insani kufur. İnsana hadi küfre git diyor. فَلَمَّا كَفَرَ قَالَ اِنِّي بَرِيءٌ مِنْكَ. Ben bile senden uzakım. Şeytan bak Allah'ı inkar etmiyor ha. Şeytan bile Allah'ı ne yapmıyor? İnkar etmiyor. Allah'ı inkar edenden bile şeytan diyor ki ben senden uzakım. İnni ahâfullâhe rabbel âlemin. Bak kabul ediyor. Diyor ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Yani demek ki küfre giden insan şeytandan da beterdir ha. Fekâne âkibetehumâ, ikisinin akibeti. Hem şeytan hem şeytanın dinleyenin akibeti ennehumâ finnâri hâlideyni fîhâ. İkisi de akibetleri nedir? İkisi de cehennemdir. Ateştir. Ve zâlike cezâ'uz zâlimîn. Haddi aşanların cezası budur. Demek ki insan günahta da dikkat edecek. Tilke hududullah. Allah'ın çizdiği sınırlar vardır. O sınır helal dairesidir. Helal dairesini insan aştı mı o zalimdir. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Allah'ın çizdiği sınırları aşan kişi nedir? Zalimdir. Kendisini ateşe hazırlayan bir insan ne olur? Bir insan benzin üzerine dökerse zalim olur. Onun için her haramın bir helal alternatifi vardır. Allah Celle Celaluhu bu dünyayı öyle şekil, geniş bir şekilde yaratmış ki her haramın neyi vardır? Helal, bir helal alternatifi vardır. Yani. Onun için helal daireden çıkmayalım. Rabbim bizleri imanımızı muhafaza etsin inşallah. El Fatiha.